Evet, merhabalar sevgili Terazi Burcu arkadaşlarım. Hoş geldiniz. Steph's Tarotland'desiniz. Geldik Kasım 2024 aylık tarot yorumumuza sevgili teraziler. Evet, aramıza yeni gelen arkadaşlar var. Öncelikle hoş geldiniz diyoruz ve kanalın tadını çıkarın diyoruz. Videolarımızın çoğu zamana bağlı değildir, bağımlı değildir. Özellikle canlı kayıt videolarımız. Bir de aylık burç yorumları dışında yaptığımız videolarımız. Eskileri bile gönül rahatlığıyla izleyebilirsiniz. Enerji an içinde çalışacaktır. Sadece bu aylık videolarımız o aya ait enerjileri incelemek içindir. Evet, şimdi Kasım 2024 Başak Burcu'na gel. Ay, Başak Burcu demişim, Başak'ta kaldı aklım. Terazi Burcu'na geldik. <clears throat> Ama öncelikle ne yapıyoruz? Alma verme dengesini sağlamak için lütfen abone olup tüm bildirim zillerini açık tutuyoruz. Böylece her video koyduğumuzda haberiniz oluyor. Bir de like butonu, yani beğeni butonuna alma verme açısından dikkat etmeniz ve bu enerjiyi dengelemeniz önemli sevgili arkadaşlarım. Hem de kanala destek olmuş olacaksınız. İsteyen gönlü zengin arkadaşlarım videoların altındaki teşekkürler butonundan ne yapabilirler? Kanala bağış mahiyetinde destek de olabilirler. Çok teşekkürler. Haydi bakalım teraziler. Evet, bakalım bu ay sizlere enerjiler nasıl akıyor? Terazi burcu arkadaşlarım. Kasım 2024 Terazi burcuna neler getiriyor? Ay. Evet. Hemen bakıyoruz. İlk kartınız. Evet, bir ağır can sıkıntısı ya da bir isteksizlik görmekteyiz. Hayrola sevgili terazi arkadaşlarım. Kupa dörtlüsü. Evet, burada bakın bir ağacın altında istemem de istemem, küstüm, oynamıyorum der gibi birisi oturmuş. Ya enerjisi bitik hissediyor ya da bir şeylere canı sıkılmış ya da birileri onu kızmış, gücendirmiş ve hiç şimdi amenna etmiyor gibi kimseye ya da hiçbir şeye. Önünde dimdik kupalar duruyor ama onlara bile bakmıyor, şükretmiyor.
Hatta yetmiyor gibi dışarıdan bir el uzanıyor, bir kupa uzanıyor. Onu ya görmek istemiyor ya da kasten görmüyor. Bütün bunlar ne demek? Bütün bunlar sizin içinde bulunduğunuz bir psikolojik boyutta bir şeyi ya da bir ruh halini anlatıyor gibi geldi bana. Özellikle de duygusal dünyanızda sanki birileri sizin canınızı sıkmış gibi. Sevgili terazi arkadaşlarım. Tabii ki kolektif terazilere seslendiğimiz için herkesin canı sıkkın olmayabilir. Umarım canınız hiç sıkkın olmaz. Ama bazı terazi arkadaşlarıma herhalde geldi bu spesifik mesaj. Ya da bazı terazilerin şu vakte kadar, ilk kart olduğu için söylüyorum. Evet, şu vakte kadar belki böyle bir dönem yaşamış da olabilirler. Nasıl bir dönem bu? Duygularınızın böyle çekildiği, hani böyle hiçbir şey yapmak istemediğiniz, içinizden hiçbir şeyin gelmediği, belki de kendinizi yorulmuş, tükenmiş hissettiğiniz ya da birisi ya da birileri, belki de bazı mevzular sebebiyle özellikle duygu durumunuzu da ilgilendiriyor bu. Evet, arkadaşlık ortamı, aile ortamı, eş, evlilik ortamı veya ilişki, flört ortamı, belki de iş ortamıyla bağlantılı, belki birkaçıyla bağlantılı bir duygusal böyle bir boş vermişlik ya da kendini salmışlık gibi bir psikoloji görmekteyim burada. Dediğim gibi küstüm oynamıyorum der gibi bir haliniz de var. Evet, bazı terazi arkadaşlarım karşısındakini görmezden geliyor, ignore yapıyor olabilir. Hani sanki hiç umursamıyormuş gibi haller takınıyor olabilir birilerine karşı ya da birisine karşı. Evet. <clears throat> Belki de umursuyorsunuz ama işte umursamaz görünüyorsunuz. Belli sebeplerle bilemiyorum. Duygusal sebepler gibi gözüküyor demiştim. Evet, sanki hani üstünüzde ölü toprağı varmış gibi bir hissiyat içine girmiş de olabilirsiniz. Sanki biraz böyle bir ağır enerji de var gibi. Evet, sanki hayatınızın, çok sanki dedim farkındayım ama böyle hisler alıyorum işte. O da bana sanki dedirtiyor. Kimileriniz de böyle hayatın hani seyirci koltuğuna oturmuş da akıp gidişini seyrediyor gibi bir haliniz var. Yani burada ne bir faaliyet ne bir hareket görüyorum. Daha çok bunalmış bir ruh hali görüyorum ama bunal bunal nereye kadar, değil mi sevgili teraziler? Hani bunun da sonu yok. Bu yüzden acilen böyle diye silkelenip <laughs> kendinize gelmeniz, evet kendime gülüyorum bu arada. Kendinize gelmeniz öneriliyor. Siz kendinize gelmek istemeseniz de, çünkü burada biraz inat da var, okey? <clears throat> İnat bir enerji de var. İstemem de istemem, vermem de vermem, vermeyeceğim, vermeyeceğim, benim değil mi, vermeyeceğim gibi. Evet, bir inatlaşma durumu da var gibi. Belki hayatla inatlaşıyor ve bazılarınız belki pes ediyor gibi bir hale girmiş de olabilir.
Kimileriniz gerçekten bir bunalımın eşiğinde gibi hissetmiş olabilir. Ama merak etmeyin, siz isteseniz de istemeseniz de sizin üzerinizdeki bu ağır enerjiyi ortadan kaldıracak yakında bir teklif çıkacak diyor bak. Size bir kupa uzanıyor burada. Belki de o teklif geldi zaten. Teklif derken hani bir iş teklifi, aşk teklifi ya da bir barış teklifi eğer birileriyle küsseniz ki olmuş olma ihtimaliniz göründü burada. Ya da dışarıdan bir etki, bir dürtü, bir davet, bir spor faaliyetine davet, bir yere davet, işte konsere davet, oraya davet, buraya davet, misafirliğe davet. Evet, bu tarz şeyler de söz konusu olabilir ki artık sırt çevirmeyin, kafa çevirmeyin derim. Çünkü hani sizin üzerinizdeki bu yoğunlaşmış ve kesifleşmiş, belki de hani tortulaşmış enerjiyi atacak ve sizi böyle silkelenip tazelenmenizi sağlayacak bir durum da ortaya çıkabilir gibi gözüktü burada. Belki de çıktı zaten şu vakte kadar. O zaman o very good diyorum ama çıktı mı çıkmadı mı ben emin olamadım açıkçası. Çünkü burada bir kılıç beşlisini gördük şimdi de. <gasps> What the fuck? Evet terazi arkadaşlarım, bu biraz haşin bir enerji olduğunu söylemeliyim. Sanırım bu kızgınlık, küskünlük ya da psikolojik bir bunalım hali her neyse biraz ego savaşlarının döndüğü ya da kendi içinizde bir çatışma yaşadığınız bir meseleyle alakalı olabilir. Evet. Ay burada birisi, ay diyorum enerji akıyor da ondan. Burada sanki hani birisi bir zafer kazanmış ama yalancı bir zafer gibi gözükmekte. Hani siz zafer kazanmak istediyseniz ve bir şekilde bunu başardıysanız bu sanki hani belli muhalefet içinde olduğunuz birileriyle veya bir kavga, ağız dalaşı, söz düellosu, fikir uyuşmazlığı ama bunun biraz çirkin boyutlara varması. Evet, ki bunlar arkadaşlık, sosyal ortamlarda olmuş olabilir, aile ortamı veya iş ortamı kimileriniz için belki de bir flört ya da bir eşle alakalı bir durum da olabilir. Sevgili terazi arkadaşlarım, yani burada hani sanki ben haklıyım, sen haksızsın, hödödö hödödö diye böyle kafaların hep böyle bir savaş içine girdiği, hatta belki bazı hakaretlere sizin uğradığınız ya da sizin hakaret ettiğiniz, hani bu boyutlara varabilecek tarzda haşin, agresif enerjilerin dönmüş olduğu bir durum görmekteyim. Eğer böyle bir şey yaşamadıysanız yaşama ihtimaline karşı sizi uyarıyor bu kart. Yani bu Kasım ayında dikkatli olun diyor bir nevi. Sevgili teraziler, hani birileriyle bir hırlaşma ya da bir manipülasyon içine girmeyin. Eğer böyle manipülatif enerjiler ortaya çıkarsa bence o ortamlardan kaçın, bir mesafe alın derim. Ya da siz birilerini sakın manipüle etmeyin derim belli konularda. Okey?
Kimileriniz belki sadece can sıkıntısından birileriyle hırlaşmak isteyecek bile olabilir ya da hırlaşmış olabilir. Ama işte bu pek güzel sonuçlara mahal vermemiş ya da vermeyecek olabilir. O yüzden hani kılıç beşlisine çok dikkat edin. İsterseniz buna bir kart daha seçebiliriz. Evet, yani burada biraz negatif diyebileceğimiz, biraz değil bayağı aslında da neyse. Evet, yani bayağı negatif diyebileceğimiz, hep böyle kafaların çatıştığı, fikirlerin, zıt fikirlerin uçuştuğu ve ego savaşının döndüğü bir savaş alanı gibi, bir savaş meydanı gibi bir şey görmekteyim. Kim zafer kazanıyorsa, evet bunu pek de haklı sebeplerle ya da haklı bir şekilde kazanmadığı için her ne kadar işte ben zaferi kazandım gibi evet böyle bir duruş sergilese bile aslında kazanan o mu kaybeden o mu belli değildir bu kartta. Bu yüzden işte çünkü bu hani hakkaniyetle ve dengeli bir şekilde kazanılmış bir zafer değildir, okey? Hani birilerinin üstünü çiğneyerek, birilerinin üstünden geçerek kazanılmış bir zafer olabileceği için burada işte bir durup düşünmek gerekiyor. Umarım bu siz değilsiniz, sizin enerjiniz değildir ama sizin dışınızda birisi ise bu zaten kazanmamış aslında da kazandığını zannediyor diyebiliriz. Ama siz birisine galebe çaldıysanız, siz hani ben haklıyım deyip siz birilerini alt ettiyseniz ve böyle düşünüyorsanız bunu da bir daha inceleyin derim sevgili teraziler. Çünkü burada hakkaniyetli bir zafer gözükmemekte. Evet. Dediğim gibi bu biraz duygusal dünyanız ya da belki bir evlilik meselesi, belki bir flört meselesi. Ah, evet, arkadaşlık, dostluk ortamlarından bir şey. Hatta iş ilişkileri. Çünkü iş ilişkilerinde de çok bazen döner böyle şeyler. Evet, bir şeyler sizi böyle bak duygusal olarak köşenize çekilip evet görmezden geliyor gibi hiç tınlamamanıza ama tınlamazken sizin de böyle enerji olarak göçmenize sebep olmuş gibi gözüküyor. Ya da sebep olabilir, dikkat edin. Oldurtmayın o zaman, okey. Evet ve daha da hani bu bunalım enerjileri ya içinizde çatışmaya sebep oluyor ya da dışsal bir çatışmaysa bu. Bence artık hani bunu durultmanın vakti gelmiş diyebilirim. Eğer olmadıysa olabilir. Dikkatli olun. Olmak zorunda değil. Yeter ki uyanık olun. Hır çıkabilecek, kavga edilebilecek enerjilerden, manipülatif kişi ya da manipülatif enerjilerden biraz uzak durmaya çalışın derim sevgili terazi arkadaşlarım. Evet, merak etmeyin ama bak ilahi sistemden size bir koruma ya da bir destek enerji var. Aynı zamanda yıldızlar sanki size yol gösteriyor. Hani sanki şöyle diyor.
Evet. Yüzünü dökme küçük kız ya da başını öne değme küçük oğlan. Evet, erkek kız her kimseniz beni izleyen. Yani böyle dünyaya küsme, kendine küsme, birilerine küsme. Önünde yaşanacak güzel zamanlar var. Geleceğin seni bekliyor. Ama sen kendini dünyevi meselelerle bir takım sen ben kavgasıyla geçirirsen işte o zaman o sana gelecek olan parlak gelecek biraz gecikebilir. Anlatabiliyor muyum? Çünkü önce şifalanman gerekecek. Evet, bu yüzden terazi arkadaşlarım gerek içinizdeki çatışmalar ya da kafanızın içindeki susmayan egonun, evet, sizde yarattığı bir takım karmaşık paradoks düşünceler. Kiminiz iç yaşamında yaşıyor da olabilir bu haşin ya da zıt enerjileri, okey? Her neyse artık bu dramatik durum. Merak etme, iyileşecek diyor ya da iyileşebilir. Belki bazılarınız böyle bir şifalanma dönemine de giriyor bu Kasım ayında. Evet, Kasım plütonik enerji olduğu için biraz dikkatli olunması gerekiyor. Hem gizemli olabildiği kadar değil mi? Yeraltı tanrısı Plüto. Bak Akrep Burcu dönemindeyiz. Güçlü enerjiler ama aynı zamanda dönüştürücü enerjiler. <clears throat> Hani bazı değer verdiğiniz ilişkilerin bitebildiği durumları da görmekteyim burada. Arkadaşlar. Ama dönüştürücü ve şifalandırıcıdır aynı zamanda. Plütonik enerji her ne kadar korkulan bir enerji olsa da düşünün artık hani ben de akrep burcuyum mesela ve akrep burçları neden güçlü burçlardır? Çünkü Hanya'yı Konya'yı Plüto onlara bir güzel gösterir yani her zaman. <laughs> Göstermiştir. Onun için <clears throat> bir yandan artık hani nasıl şifalanacağını da öğrenir kişi. Evet, yani şifa da verir aslında akrep enerjisi bir yandan. Dolayısıyla bir aslında daha iyi bir döneme doğru evrilebileceğinizi, dönüşebileceğinizi görüyorum. Yeter ki bazı dediğim gibi kişisel diyebileceğimiz çatışma ve manipülatif durum, ortam ya da kişilerden veya içinizdeki işte o dinmek bilmeyen mücadele ya da savaş enerjilerinden uzak durun derim sevgili terazi arkadaşlarım. Dediğim gibi bak bazılarınız yo hiç böyle bir şey yaşamıyorum ki ben diyorsa tarot bazen geleceğe de işaret edebilir. Açığa çıkmamış enerji açığa çıkabilir. Bu noktada ne yapmanız gerektiğini söyledim zaten. 10 kere tekrarlamayayım. Okey? Ve yapabileceğiniz ama en güzel şey inanç ve umudunuzu korumak olacaktır. Her daim, her koşulda, her durumda. Evet, çünkü yıldızlar dediğim gibi sizi destekliyor. Yıldız kartı çıkınca da içiniz rahat etsin diyorum hep farkındaysanız her videomda. Eğer çıktığı zaman böyle diyorum. Ve yıldız şöyle bir özelliği var size Sizi koruduğu kadar, destek verdiği kadar aynı zamanda rehberlik eden bir enerji. Yani ilahi sistemden de bir rehberlik var burada, okey? Size akacak güzel belki bilgiler var, size akacak güzel enerjiler var. Yani o karanlığın içinde yıldızlar size göz kırpıyor. Diyor ki az daha sabır. Sen diyor bir şifalanma dönemindesin. Sana o beklediğin o güzel gelecek illa sana gelecek diyor ve bunu vaat ediyor. Böyle bir özelliği var. Söz veriyor yani. Evet, güzel zamanlar senin olacak ama beklemesini bil biraz diyor. Bu yüzden işte manipülatif ve savaş enerjileri yerine ve negatif frekansta titreşen düşünce, duygular yerine diyeyim, aynı zamanda ilahiye sığınırsanız ya da içinizdeki o tanrısal benliğinize sığınırsanız, evet, ve güven ve umudunuza sarılırsanız çok daha pozitif enerjilerin size akacağını ve sizi şifalandıracağını görüyorum sevgili teraziler. Bu arada Kova burcunun kartıdır. Yıldız kartı. Evet, yani Kova burcundan biriyle de bir bağlantınız söz konusu olabilir. Olumlu ya da olumsuz onu bilemeyeceğim. Çünkü burada bir kılıç beşlisi de gördüm ama olumlu da olabilir. Evet. Artık hani çok güzel bir karttır bu yıldız kartı. Önünüzde sanki sizi bekleyen bahtınızın açılacağı güzel bir dönem var sevgili terazi arkadaşlarım. Bu bazılarınız için söz, nişan, düğün, evlenme niyetinin ortaya çıkması gibi durumları yansıtabilir. Evet. Bazılarınız için ise yıldızınızın parlayacağı bir dönem geliyor. Bak bu ay yaşayacaksınız demiyorum. Belki bir parça o enerji gelebilir ama geleceğe dair size güzel şeyler olabileceğini söylüyor bu kart. Önünüzdeki süreçte yani. Okey? Buna söz veriyor. Dolayısıyla hayatınızın her alanında bir iyileşme olabileceğini, umut ve inancınızın bunda büyük bir rol oynayacağını, ister para sorunu olsun, ister aşk sorunu olsun, ister aile sorunu, ister şu sorunu, bu sorunu. Her ne sorununuz, her ne sıkıntınız varsa, ki bu hiçbir şey maddi değil de psikolojik boyutta bir şey de olabilir. Bunların iyileşebileceğini ama bak tekrar söylüyorum, umut ve inancın çok önemli bir rol oynayacağını evet söylüyor yıldız kartı. Bazılarınız iş yerinde iş konusunda parlayabilir, yıldızınız parlayabilir, evet. Bazılarınız ilahi sistem mi desem, kozmik enerjiler mi desem, evet böyle evrensel bir vizyon, evrensel bir bakış açısıyla olaylara bakmaya artık başlayabilir. Yani daha geniş bir açıdan artık dünyevi ve kavga enerjilerini arkada bırakarak çatışma ve manipülasyon enerjilerini arkada bırakarak, geleceğe dair umut ve inancınızı besleyerek, yani bir şeyleri de içinizde ve dışınızda dengeleyerek çok daha muhteşem bir gelecek kendinize dizayn edebilecekmişsiniz gibi sanki size böyle bir ilahi sistem, bir fırsat sunabilirmiş gibi bir hissiyat da aldım ben bu yıldız kartından. Kimilerinizin yıldızlarla bağlantısı olabilir. Belki yıldızlara, astrolojiye, spiritüel alanlara, ruhsal bilgilere merak saldığınız bir dönem içine de girebilirsiniz. Evet, yıldızların sizi destekleyeceği güzel enerjiler ve çok çok olumlu bir dönem gelmekte. Yeter ki olumsuza değil, bak bu olumluya inan. İstersen yıldız kartına bakarak meditasyon bile yapabilirsin. Olumlu şifa enerjilerini çağırmak için. Evet, son kartınız al işte bak ya, bak hiç sekmedi bugüne kadar terazi arkadaşlarım. Ne zaman yıldız kartı çıktıysa bir açılımda söz veriyor ya geleceğin güzel olacak diye. Hiç sekmedi bugüne kadar. İster canlı yayın olsun, ister böyle kayıt yayını, ister özel yorumlar olsun. Yıldız kartının akabinde hep güzel kartlar geldi. Yani hakikaten yıldız sözünde duruyor. <laughs> Bak ne geldi. Artık majör kartların sonuncusu. Dünya. Dünya kartı. Oh my gosh. Muhteşem ötesi. Evet, yani işte, yani ne diyeyim ki? Yıldız kartının size söz verdiği gibi diyor ki dünyalar senin olacak. Kendi dünyanı kuracaksın. Kendini yuvada gibi hissettiğin bir noktaya geleceksin. Artık dünyanın ve olayların Hanya'sını, Konya'sını görmüş olarak evet, ne yapacaksın? Büyük resmi görmeye başlayacaksın. Hayatın nasıl işlediği, olayların nasıl işlediğine dair güzel bir anlayış kazanacaksın diyor. Dünya artık senin avucunun içinde keşfedilmeyi bekliyor olacak. Sevgili teraziler. Oo, çok güzel. İki tane majör kart geldi. Ay şu iki kartın ardından şu iki güzel bir de majör olarak patlatması süper oldu. Yani diyor ki sen ne sıkıntı yaşadıysan, evet duygusal dünya, iş dünyası her neyse, ne çatışmalar olduysa, ne hengameler yaşıyorsan bile, bak diyor bunlar hikaye aslında. Bunlar diyor seni çok daha iyi bir yere taşımak için belki de geçiş noktalarıydı. Okey, ya da kilometre taşıydı derler ya. Sen diyor buna odaklan. Yıldızın parlayarak artık kendine bir dünya kuracaksın. Kendi dünyanı, mutlu bir yuva ya da mutlu bir dünya. Bu artık kahramanın yolculuğundaki mutlu durak. Artık bir evre bitiyor.
Artık buradan sonra Joker'e döner. Yepyeni bir sayfa açacaksın. Bir film bitiyor ama başarılı bir şekilde tamamlanıyor bir şeyler. Belki de bazılarınız bir projeyi başarılı bir şekilde tamamlayacak olabilir. Kimileriniz bir ilişkiyi tamamına erdirecek olabilir. Yarım kalmış bir ilişkiyi mesela. Ya da iyileştirecek olabilir. Evet, gerek ilişki yaşamınız, aşk yaşamınız, gerek iş yaşamınızda. Yani hayatınızın genelinde diyeyim ben, okey? Özellikle de ileri vadede gibi gözüküyor. Çünkü majör kartlar bunlar. Hani böyle sadece tek bir ay içine sığabilecek enerjiler değil. Çok yüksek ve çok olumlu enerjiler. Sevgili teraziler, evet artık yani başarılı bir şekilde resmen bir mezuniyet meselesi var. Hani bir mezun olma. Belki hakikaten günlük yaşam içinde belli bir kurstan, okuldan, üniversiteden ya da belli bir akademik bir durumdan mezun olacak olabilirsiniz, başarılı olacak olabilirsiniz. Sınavlarınız varsa sınavlarınızı verecek olabilirsiniz. Ama terazi arkadaşlarım aslında kendi hayat sınavlarında bu hayat sınavını verebildikleri bir noktaya gelecek gibi gözüküyorlar ve artık hakikaten dünyanın kapıları açılıyor gibi size. Evet, bazılarınız için yurt dışı gezileri, yurt dışıyla bağlantı veya yurt dışından bulacağınız romantik ilişkiler de söz konusu olabilir. Kimileriniz için evet söz, nişan, düğün, bak yıldızda da var o. Demin söyledim, yıldızda da var. Yani şu dünya kartı ve yıldız kartının bir arada çıkmış olması herhalde bazı terazileri ev vereceğimiz, yani artık hani evlendireceğimiz bir süreç var galiba. Aa, evet. <laughs> Her ne olduysa sevgili teraziler artık kader sizin yüzünüze gülüyor herhal anladığımız kadarıyla. Ve dünya avucunuzun içinde deyince aklıma internette geliyor. Kimileriniz internet ortamından, sosyal dijital ortamlardan iş yapacak olabilir ya da eğer yaptığınız iş böyleyse zaten çeşitli bağlantılarınız olacak olabilir. Yurt içi, yurt dışı, okey. Bazılarınız yurt içi, yurt dışı seyahat yapacak olabilir. Kimilerinizin böyle bir planı da olabilir. Dünyayı gezmek, görmek gibi, bilemem. Kimileriniz global çapta işler güçler peşinde koşturabilir. <clears throat> Yani hakikaten yıldızınız güzel parlayacakmış gibi anladım ben buradan. Sanki şu kılıç beşlisine hiç kart çakmaya diyorum. Kart çekmeye gerek kalmadı ama hadi yine de öyle bırakmayalım. Kılıç beşlisi neyin nesiydi acaba diyorum.
Değnek dokuzlusu. Evet, yani bir direnç meselesi. Zaten hani şöyle bir şey var. Hani hakikaten canınızı kim sıktıysa ya da sıkıyorsa ya da kimlerle bir muhalefet içine giriyorsanız bu sizi biraz ürkütmüş. Artık aynı hikayeyi yaşamak istemediğiniz, aynı gerilimleri yaşamak istemediğiniz için kendinizi bir direnç içine soktuğunuz bir blokaj göründü burada. Yani zaten bak bu manipülatif enerjiler, okey, ne yapıyor? Sizi bloke ediyor sevgili teraziler. İşte bunlara odaklanırsanız ama. Benim şu son yıldızla dünya kartında söylediklerime odaklanın bence. Evet, hani bir şeyleri tehdit olarak gördüğünüz, böyle hep bir şeyleri kişisel sorunlar içinde değerlendirdiğiniz, kişiselleştirdiğiniz, şahsileştirdiğiniz, böylece problemlerin de tabii çetrefilli hale geldiği bir takım durumlar da ya yaşamış ya yaşayabilir gibi gözüküyorsunuz. İşte bunları aşmak gerekiyor. Dünyevi meselelerle kafayı bozmamak gerekiyor. Çünkü her şey geliyor geçiyor. Evet, dışarıda herhangi bir tehdit yok ama siz böyle sanki birileriyle aranıza bir sınır ya da duvar çekiyor gibisiniz. Haklı sebeplerle bunu yapıyor olabilirsiniz ama aslında buradaki yani sıkıntınız şu. Hani yani hani ağzım yandı, ağzım dilim yandı diyorsunuz, yoğurdu üfleyerek yiyorum meselesi var burada. Okey ama bu kadarına gerek yok diyor bu kart. Bu seni bloke ediyor çünkü. Evet, biraz daha esnek olmaya davet ediyor sizi. Demek ki ne yapacakmışız sevgili teraziler? Biraz daha esnek enerjiler içerisine girip geleceğinize odaklanırsanız, şifaya odaklanırsanız, olumlu enerjilere odaklanırsanız sizi daha muhteşem kapılar bekliyor gibi. Artık bak burada bir kutlama var, burada bir tamamlanma var dünya kartıyla ve mutlu son var. Daha ne diyeyim ki? Yani arkadaşlar. Evet, çok güzel bitti gerçekten. Yani Kasım ayı aslında işte bu demin anlattığımız Yıldız'la Dünya kartında anlattığımız noktalara gelebilmeniz için bir mihenk taşı olabilir. Onun için şimdiden güzel hayatınızın, değil mi, senaryosunu yazmaya başlayın. Şu andan itibaren kendinizi bir yoklayın. Olumlu enerji frekansları içine geçerseniz geleceğiniz de bu olumlu frekanslar, bu olumlu enerjiler üzerinden şekillenecektir sevgili terazi arkadaşlarım. Hadi bakalım sizlere o halde yıldızınız parlasın madem diyerek güzel zamanlar diliyorum. Kasım ayı da inşallah güzel geçsin, gerilimsiz diyorum sevgili teraziler için. Ne yapıyoruz? Alma verme dengesini sağlamak için abone olup tüm bildirim zillerini açık tutuyoruz. Beğeni butonuna tıklamayı unutmuyoruz sevgili arkadaşlar. Gönlü zengin arkadaşlarım da Videoların altında teşekkürler butonu var. Tınk, o butona tıklayarak bağış mahiyetinde ne yapabilirler? Bu kanala destek olabilirler. Teşekkürler. Bay bay.